Su kuyu projelerimiz için on altı günlük gittiğimiz Afrika'da bizi evinde misafir eden Mehdi El Yusuf kardeşimizin beş yaşındaki oğlu Amir'in malaria hastalığı yüzünden ölmesinin ardından bu konuda bir video hazırlamaya karar verdim. Video öncesinde sizinle neşe dolu Amir ve kardeşleriyle yaptığımız güreşin videosunu paylaşmak istiyorum.
Hadi. Aa, aa, Metin, Metin'i indirdiler. Şu anda <laughs> Metin'i darp ettiler. <laughs> Maşallah. Maşallah, maşallah. <laughs> Fatime, şuf.
Türkçe'de sıtma olarak adlandırdığımız hastalığın dünyadaki karşılığı malaria olarak bilinmektedir. Hastalığın ilk tespiti Antik Mısırlar tarafından kaydedilmiştir. Milattan önce dört yüz altmış ile üç yüz yetmiş yılları arasında yaşayan Hipokrat da bataklık bölgelerde tekrarlayan ateş ve dalak büyüklüğüyle seyreden bir hastalığın mevcudiyetini fark edenler arasındadır. Etkeni bulunmadan önce daha çok bataklık ve sulak alanlarda görülmesi nedeniyle hastalığın akşamdan sonra bataklıklardan sızan zehirli gazların koku ve soluması ile oluştuğu sanılıyordu. Bundan dolayı geceleri evlerini kapatanlara bu hastalığın bulaşmayacağına inanılıyordu. Bu nedenle de İtalyan hekim Francesco Torti hastalığa İtalyanca'daki mal yani kötü, aria, hava kelimelerin birleştirilmesi sonucu oluşan malaria adını vermişti. Bilim adamlarının bin sekiz yüz doksan dörtte sıtmanın sivrisinekle bulaştığını bulmasına rağmen malaria adı kullanılmaya devam edildi. Eski çağlarda kitleler halinde ölüme sebep olan sıtma bugün de bu tehlikesini muhafaza etmektedir. Rusya'da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra beş milyon sıtmalı vardı ve bunların altmış bini öldü. bin dokuz yüz otuz dörtte Seylan'da üç milyon sıtmalının yüz bini yaşamını yitirdi. Amerika'daki ilk salgın bin dokuz yüz otuz sekizde Brezilya'da vuku buldu ve yüz bin insanın on dört bini öldü. Salgın bin dokuz yüz kırk ikide Nil Vadisi'ne kaydı ve Mısır'da on iki bin kişiyi öldürdü. Daha sonra Etiyopya'da on beş bin ölü bıraktı. Savaşları ve tabii afetleri takiben Karayipler'de büyük hasar yapan salgın bin dokuz yüz altmış üçte Haiti'de yetmiş beş bin kişinin ölümüne sebep oldu. Günümüzde dünya genelinde her yıl ortalama iki yüz milyon insan sıtma oluyor ve bunların ortalama iki milyonu hayatını kaybediyor. Hayatını kaybedenlerin yüzde yetmişini maalesef beş yaşın altındaki çocuklar oluşturuyor.
Yeryüzünde belli bölgelerde sık bulunan bu hastalık tropik ve subtropik bölgelerin hastalığı olarak da bilinmektedir. Afrika'da ölen her yüz çocuktan onunun ölüm sebebi sıtmadır. Türkiye'de de önemli bir sağlık problemi olup sürekli mücadele edilmektedir. Sıtma bugünkü koşullarda Türkiye'de yaygın olmasa da değişik iklim koşulları ve çevre kirliliği nedeniyle ileride etkili olabilme potansiyeline her zaman sahiptir. Plazmodium adı verilen tek hücreli hücre içi parazit ile oluşan bulaşıcı bir hastalıktır. Plazmodium parazitinin beş farklı türü vardır ve Plasmodium falciparum ve Plasmodium vivax en büyük tehdidi oluşturmaktadır. Fakat tüm türleri ciddi hastalığa ve ölüme neden olmaktadır. Plasmodium vivax denilen tipi tersiyana sıtmasını yapar. Ateş kırk sekiz saatte bir yükselir. Asya'da, Avrupa'da ve Akdeniz ülkelerinde bulunur. Afrikalılar buna karşı dirençlidir. Plasmodium malaria kuartana sıtmasını yapar. yetmiş iki saatte bir yükselir. Az rastlanır. Hindistan, Asya ve tropikal Afrika'da sıkça karşılaşılır. Plasmodium oval az bulunur. kırk sekiz saatte bir ateş yapar. Bilhassa Batı Afrika'da vardır. Plasmodium falciparum tropikal bölgelerde Güneydoğu Asya'da çok görülür. En şiddetli seyreden sıtma şekli budur. Ateşler daha uzun sürer, nöbetler ortalama gün aşırı gelişir. Plasmodium knowlesi çoğunlukla Güneydoğu Asya'da görülür. Hastalık insanlara kanla beslenen parazitle enfekte olmuş dişi anofel sineğinin ısırığıyla bulaşır. Sinek, insan derisini delmek için salyasındaki sporozoit denen parazitleri deriye depolar. Depolanan sporozoitler deriden geçerek kan dolaşımına karışırlar. Ardından karaciğere kadar sızıp orada karaciğer hücrelerini ele geçirerek çoğalıp hücreleri patlatarak çıkarlar. Sonra tekrar kana karışıp al yuvarları ele geçirirler. Kan hücrelerinde de çoğalmaya devam edip hücreleri patlatarak yayılmaya devam eder. Bu sırada hasta tekrar bir sivrisinek tarafından ısırılırsa kan hücrelerindeki hastalık o sineğe geçerek onun aracılığı ile başka kişilere bulaşmasına sebep olur. Anofel cinsi sivrisinekler daha çok güneşin batışından doğuşuna kadar olan zaman dilimi arasında ısırırlar. Bazen bulaşma, kan transfüzyonu, organ nakli, iğne paylaşımı veya anneden fetüse şeklinde gerçekleşmektedir.
Sıtma, kuluçka süresi ortalama yedi gün olan akut ateşli bir hastalıktır. Semptomlar, sıtma endemik bölgeye gidildikten en erken yedi gün sonra görülmekle beraber endemik bölgeden ayrıldıktan birkaç ay sonra da görülebilir. Bu yüzden muhtemel bir sinek ısırığını takip eden ilk bir hafta içindeki ateşli hastalıklar büyük olasılıkla sıtma değildir. Sıtma hastalığı ateş, titreme, terleme, baş ağrısı, bulantı, kusma, kas ağrısı, halsizlik gibi grip benzeri belirtilerle karakterizedir. Uzun süren durumlarda karaciğer ve dalak büyür. Sarılık ve kansızlık gelişebilir. Solunum şikayetleri ve hatta zatürre olabilir. Menenjit, şuur bulanıklığı, çeşitli felçler meydana gelebilir. Sıtma belirtileri görülen yolcular mümkün olan en kısa zamanda tıbbi değerlendirmeden geçmelidir. Mikrobiyolojik tanıdan tüm dünyada en yaygın olarak kullanılan yöntem hastanın parmak ucundan alınan kanın lama yapılıp boyanmasıyla hazırlanan preparatların ışık mikroskobu altında incelenmesidir. Ayrıca sıtma parazitlerinden elde edilen antijenleri tespit etmek için değişik hızlı kan testleri bulunmaktadır. on beş dakika gibi kısa sürede sonuca ulaşılabilmektedir. Sıtma çalışmaları uzun zamandan beri devam etmekte olup şu ana kadar sadece belli bölgelerde iki yaş altı çocuklarda yüzde kırk etkili olan bir aşı geliştirilmiştir. Sıtmayla mücadelede en önemli hususlardan birisi sivrisineklerle mücadeledir. Bunun için de en kıymetli yol anofel türlerini yok etmektedir. Bu hususta dünyada geniş çaplı çalışmalar başarıyla uygulanmaktadır. Türkiye'de sıtma ile mücadele çalışmaları bin dokuz yüz yirmi altıdan bu yana ciddi bir şekilde ele alınmıştır ve başarı elde edilmiştir. Bu ciddi çalışmaların neticesi olarak bin dokuz yüz yetmiş yılında sıtma sayısı bin iki yüz doksan üç vakaya kadar düşürülmüştür. Fakat sıtmayı ortadan kaldırdık fikriyle çalışmaların bir ara duraksamasıyla bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra enfeksiyon sayısı birden artmış ve yirmi sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz kişi hastalanmıştır. Bu arada üretilen zehre karşı direnç kazanan anofeller hastalığı hızla yaymışlar. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yüz bir bin yedi yüz kırk iki kişi hastalanmıştır. Bu tarihten sonra sıkı bir aşılama kampanyası başlatıldı. Hastalık tamamen yok edilmedi fakat hızlı yayılması önlenmiş oldu. Sıtma hastalığı Türkiye'de daha çok Güneydoğu Anadolu, Çukurova bölgesinde görülmektedir. Ve özellikle fakir ülkelerde ölümcül hastalıklar listesindeki yerini üst sıralarda korumaktadır.
iki bin yirmi yılında korona salgını sebebiyle bütün dünyada ölümler yaşanırken e, Amir'in babası Mehdi El Yusuf'la yaptığımız konuşma sonucunda o şöyle acı bir espriyle bize karşılık vermişti. Zenginler koronadan ölüyor, fakirler ise hala malaryadan ölmeye devam ediyor demişti. Çünkü Çad'da korona hastalığı çok az ama e, malaria hastalığı hızını kesmeden çocuklarımızın, insanlarımızın canını almaya devam ediyor. Rabbim inşallah o ülkede de yöneticilerin şuurlanıp bir an önce buna karşı sıtmayla mücadele çalışması başlatmasını nasip etsin. Allah Amir kardeşimize rahmet etsin. Ailesine ve özellikle babasına sabır versin. Onları cennette buluştursun.